Herkese merhaba. Geçen Trend Topic bölümünde bahsetmiştim bir süredir öğretmen maaşlarına ilişkin çalışıyorum diye. Normalde bir Trend Topic bölümü olabilecek kadar değerli ve geniş bir konu. Ama bu konuya bir neymiş bölümüyle giriş yapmak istedim. Devamını izleyen bölümlerde getiririz. Uzatmayalım. Ben Ozan Gündoğdu. Hazırsanız başlayalım. üç yılı aşkın süredir devam eden bir podcast serisi Trend Topic. Yüzlerce bölüm içinde tek bir kez bile öğretmenleri konuşmamak canımı sıktı. Bir süredir de bu öğretmen maaşları meselesini düşünüyorum. Aslında bir süredir dedim ama tarih vermek gerekirse yirmi dört Kasım'dan bu yana demek daha doğru. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'dür ya. O gün hemen hemen bütün gazeteler, kanallar öğretmen temalı haberler hazırlarlar. E tabi bu haberlerin bir kısmı da öğretmen maaşlarına ilişkin olur. Neyse, bu yıl Now T V'de yeni bir görevim var. Hafta sonu haberlerini sunuyorum. yirmi dört Kasım'da pazar gününe denk geldi. Öğretmen maaşlarının durumuna ilişkin haberler de benim sunumuma denk geldi.
Gerçekten artık yorulmuş vaziyetteyiz. Psikolojik olarak, mental olarak ciddi anlamda yorulmuş vaziyetteyiz.
Bir yirmi dört Kasım daha ekonomik sıkıntıların gölgesinde geçti. Öğretmenlerin düşük maaşları masrafları karşılamaya yetmiyor. Ay sonunu getiremeyen öğretmenler geçim sıkıntısı yaşıyor.
Hem yorgunuz hem de mutsuzuz. Maddi anlamda da zaten bittik. Bunları düşünerek derse girdiğiniz zaman o dersin niteliği azalıyor.
Neyse, bülten bitti, eve döndüm. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Sosyal medya hesaplarımın D M'si hep açıktır benim. Gerçekten mesaj yağmış. Nasıl mesajlar? Mesela örnek gösterebileceğim mesajlar şu şekilde.
Öğretmen maaşları da yetmiyorsa asgari ücretli emekli ne yapsın? Affedersiniz de kuru muhalefet sizinki. Öğretmen yata yata yılda üç ay tatil yapıyor. elli bin lira neyine yetmiyor?
Mesajların genelindeki temada öğretmene dönük bir öfkeyi hissediyordunuz. Öğretmenin itibarı yerle bir olmuştu. Öğretmen hak etmediği biçimde yaşıyor, hak etmediği bir maaş alıyordu ve öğretmene düşen de o maaşa çok şükür demesiydi. Çok bile veriliyordu öğretmene. Eğer öğretmen kendi maaşından şikayet ediyorsa nankörlük ediyordu. Ben buna benzer şeyleri daha önce de azar azar görürdüm de ciddiye almazdım. Fakat mesaj kutum biraz önce dinlediğiniz minvalde mesajlarla dolmuştu. Ben de biraz daha ciddiye almaya başladım bu meseleyi. Ya dedim gerçekten böyle bir algı varsa bu algının gerçekliği var mı? Öte yandan bu algının oluşmasının nedeni ne? Ben bunları düşünürken bunun yeni bir fenomen olduğunu anladım. Evet, toplumumuz içinde habis bir duygu beliriyor ve öğretmenin az çalışıp çok kazandığını düşünüyor.
YouTube'da dönen bir geyik Instagram ve Twitter'da şu sıralar viral olmuş mesela.
Türkiye'de en az çalışıp en çok maaş alan meslekler.
Yazın iki ay tatilleri var. Kışın sömestr falan var. Kızacaklar bana ama öğretmenlik var mı?
Senede üç buçuk ay tatil yapıyorlar değil mi? Listenin birinci sırasında.
Öğretmenlik birinci sırada mı?
Hocalarım bizi maruz görün. Öğretmenler birinci sırada.
Çok acayip ve gerçekten üzücü. Evet, özel sektörde şartların çok ama çok kötü olması öğretmenlere dönük böyle bir algının oluşmasının nedenlerinden yalnızca biri. Ama yalnızca biri diyorum bakın. Hakikaten dertlendim, içim şişti. Ne olmuştu da ayda kırk elli bin T L maaşı öğretmene çok görür hale gelmiştik. Eskiden de böyle miydi? Asgari ücrete ve emekli maaşlarına bu kadar odaklıyken acaba diğer ücretleri ıskalıyor muyduk? Yani mesele sadece yoksulluktan ibaret hale mi gelmişti? Adalet bu işin neresindeydi? Aylık kırk elli bin T L, hadi ek derslerle altmış bine çıksın diyelim. Bu boydaki bir maaşa öğretmeni layık görmeyenlerimiz vardı ve bu bence sorundu. Ama bu sorunu büyütmeli miydik? Vallahi öğretmene dönük bu algının boyutu nedir sorusuna cevap veren bir kamuoyu araştırmasına rastlamadım. Belki ben büyütüyorum ya bunu diye düşünürken tarihçi Emrah Safa Gürkan'ın şu konuşması önüme düştü.
Vallahi bu çok garip bir şey. iki bin üç yüz yılında bakacaklar. Diyecekler ki bu toplum o kadar irrasyonel bir toplummuş ki. Niye? Abi bir toplum için en önemli bütün din, ahlak niçin kurulur? Yeni nesillere. Aileyi korur. Ailede bir sonraki nesli korur. Şimdi bir sonraki neslin eğitimini biz teslim ettiğimiz insanlara çok az para veriyoruz mesela. Bununla da övünüyoruz. Bu gündeme geldiğinde de diyoruz ki bunlar altı ay yatıyor. Ya şimdi bu dört ay yatıyor, üç ay yatıyor. Şimdi bu mantığa göre en çok hamalın para alması lazım. Şarkıcıların hiç para alması lazım. Tiyatrocular ayvayı yedi çünkü. Ya bu iş böyle bir şey değil.
Evet, hakkını verelim, yeni bir fenomen bu. Toplumdaki yüzde kaçı ifade eder bilmiyorum. Belki yüzde bir, belki yüzde seksen bilmiyorum. Ama öyle ya da böyle daha önce olmayan bir şey bu. Öğretmene verilen parayı öğretmene çok görmek. Şu sıralar öğretmenler ek ders ücretlerinde yapılan kesintilere karşı kendilerince kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Nevşin Mengü Twitter'da bir öğretmenin kendisine gönderdiği mesajı paylaşmış.
Ben yedinci kademede olan bir devlet memuruyum. Bize maaş iki kalemden yatıyor. Her ayın on beşi kırk üç bin küsür maaş yatıyor. Küsür diyorum çünkü çoğumuz kesintilerden sebeple aldığımız net maaşı öğrenemiyoruz bile. Bir de ek ders ödememiz var. O da girdiğim ders sayısı ekstra pansiyon nöbeti ücretleriyle on dört bini buluyor. Maaştan dört bin, ek dersten dört bin kesinti yaşandı. Toplamda elli binin sekiz bini yok. Maaş hesabımıza geçmeden devlet bizden emeğimizi çalıyor.
Özetleyeyim, şöyle diyor. dokuz on yıllık bir öğretmen, net maaşı kırk üç bin T L ama on dört bin T L'de ek dersler var. Küsuratlarla etti elli sekiz bin T L. Ama ek derslerin sekiz binini kesintiyle devlet alıyor, kaldı elli bin T L. Bu arada şunu da söyleyeyim, on dört bin T L ek ders bayağı iyiymiş yani, daha azı da olabiliyor. Öğretmenler de kendi yetkili sendikaları Eğitim Bir Sen'e söylüyorlar durumu. Eğitim Bir Sen tabii hükümetimiz böyle uygun görmüş modunda takılıyor. bir Ocak iki bin üçte bu sendikanın on sekiz bin üyesi var.
iki bin dokuza kadar sadece altı yıl içinde üye sayılarını yüz otuz yedi bin dört yüz altmış dörde çıkarıp yetkili sendika oluyorlar. Yani aslında hükümetle de birebir kontak halindeler. iki bin yirmi üç itibariyle üç yüz doksan altı bin üye ile Türkiye'nin en büyük sendikası konumunda Eğitim Bir Sen. Bu sendikaya deniyor ki abicim bizim ek dersler güme gidiyor, on dört bin T L'lik ek derse giriyoruz, altı bin T L cebimize kalıyor. sekiz bin T L kesinti mi olur? Bu ek dersler angaryaya dönüşmeye başladı. Sendikaya bunu anlatıyorlar, anlatmasına da Eğitim Bir Sen zaten devletin bir kurumu gibi bir şey olmuş durumda. Yani neredeyse işveren pozisyonunda. Dinler mi? Sendika değil o artık.
Ne kadar çok çalışıyorsak o kadar cezalandırılıyoruz maalesef. Bu durumu sendikalara da bildirmemize rağmen bilhassa yetkili sendika en üst seviyeden tepki verdiklerini söyleyip kenara geçiyor. Derdimizi kadıya anlatıyoruz, kadı yine bildiğiniz gibi.
Şimdi kırk ile altmış bin T L arasındaki bir maaşın alım gücü çalışılan yere göre değişir. Mesela kimi Anadolu kentlerinde oldukça cazip olabilir ya da kimi Anadolu kentlerinde çok düşük bir para da olabilir. Buna karşın büyük kentlerde veya turistik bölgelerde öğretmen maaşıyla kabul edersiniz ki çok zorlanırsınız. Orada iyi paramı, burada kötü paramı, bunları geçelim. Öğretmen maaşı az mıdır, çok mudur diyelim ama bu soruya reklamlardan sonra cevap verelim.
Arkadaşlar merhaba, Binnaz Tozan ben. Öncelikle şunu bir netleştirelim. Ben gerçekten de astrolog değilim. Astrolojiyi kendimi, etrafımdakileri ve toplumsal olayları anlamak için kullanıyorum ve de bir dil olarak görüyorum. Burada Merkür Retrosu paniği, haftalık burç yorumu ya da burçların basit genellemelerinin ötesine geçeceğiz. Çünkü astroloji çok daha kapsamlı ve eğlenceli olabilir. Ben Astrolog Değilim podcast'inde astrolojiyi hayatın her alanında nasıl deneyimlediğimizi konuşacağız. O zaman hadi bu yolculuk başlasın.
Nasıl yatırım yapılır? Para nasıl yönetilir? Sürekli değişen piyasalar nereden takip edilir? Konu para olunca, akıllı yatırım denince insanın gözü bazen korkabiliyor. Haklısınız. Ama artık telaş etmenize gerek yok. Çünkü Midas Podcast var. Her yerde aradığınız o pratik bilgiler, derinlemesine analizler, piyasaya dair en güncel bilgiler ve çok daha fazlası bu podcast'te. Yatırımlarınızı akıllıca yönetmek için Midas Podcast'i takip etmeyi unutmayın.
Öğretmen maaşı az mı çok mu? Az tabii. Ben meseleye toplumsal ölçekli bakınca az diyorum. Öğretmen maaşı cazip olmalı ki en parlak öğrenciler öğretmen olmaya çalışmalı. Öğretmenlik mesleği çok itibarlı olmalı ki en parlak zihinli öğrenciler öğretmen olmak için çabalamalı. Böylece ancak eğitim ordumuz tırnak içinde çok güçlü olabilir. Bu meseleye iktisaden yaklaşıldı. Daha doğrusu meselenin finans boyutuyla ilgilenildiği için bu neymiş bölümünü hazırlamak istedim. Bir kere öğretmen maaşı gözüne batan kimi öğretmen düşmanı kesimlerin argümanı öğretmen maaşlarının bütçe üzerindeki yükü. Diyorlar ki ben mecbur muyum öğretmenin maaşını vergilerimden ödemeye? Mecbursun kardeşim. Ben iki bin yirmi beş bütçesine baktım. Verileri biraz yuvarlayarak size sunayım.
Efendim bizim devlet, daha doğrusu merkezi idare iki bin yirmi beş yılında on dört virgül yedi trilyon lira harcayacak. on dört buçuk trilyon lira diyelim. Planı bu. Bu paranın da bir buçuk trilyon lirasını Milli Eğitim Bakanlığı harcıyor. Yani bütçenin yaklaşık yüzde dokuz buçuğu Milli Eğitim'in. M E B'in elindeki o bir buçuk trilyon liranın da bir trilyon lirası personel gideri. Milli Eğitim bünyesindeki devlet okullarında kadrolu ya da sözleşmeli biçimde çalışan dokuz yüz doksan üç bin ya da düz hesap bir milyon öğretmene ayırdığımız para bir trilyon lira. Tüm vergi gelirlerinin yüzde yedisi ediyor bu tutar. Çokunu azını boş verin. Ben başka bir perspektif çizmeye çalışacağım bu bölümde. Dostlar, devletin yaptığı harcamaları üçe bölerek kategorize ediyorlar. Üçe bölerek. Bunların ilki cari harcamalar. Yani o yıl içinde satın alınan mal ve hizmetlere ödenen para bu. Cari harcamalara verilecek en tipik örnek personel giderleridir. Ya da başka örnekler de verelim. Mesela kira giderleriniz olabilir. Çeşitli mal ve hizmet alımları olabilir falan. Aile bütçesi gibi düşünün devlet bütçesini. Eve alınan domates, salatalık, evin kirası, faturalar falan cari harcamalardır yani. Hani sabit giderleriniz. Bir başka kategori transfer harcamalarıdır. Şimdi bazen devlet parayı harcar da bu harcamanın bir karşılığı olmaz. Misal emekli maaşları ya da sosyal yardımlar. Bunlar sosyal transferler ya da mesela sermayeye verilen teşvikler. Ya parayı veriyorsunuz, karşılığında bir mal ve hizmet almıyorsunuz. Bunlar da sermaye transferleri. İşte karşılığı olmadan yapılan bu tip harcamalara da transfer harcamaları diyoruz. Aile bütçesi üzerinden örnek verelim. Mesela eve para giriyor, o parayı çocuğunuza veriyorsunuz harçlık diye. Bu bir tür transfer harcamasıdır. Bir de yatırım harcamaları var. Bunlarda da faydası bir yılı aşkın süre edinilecek harcamaları anlıyoruz. Okul yaparsınız, yol, köprü vesaire yaparsınız. Bunlar da yatırım harcamalarıdır. Aile bütçesi üzerinden örnek verelim yine. Mesela bir televizyon ya da otomobil almanız aileniz için yatırım harcaması özelliği taşır. Çünkü bir yıldan uzun süre faydalanacaksınız bu mallardan veya hizmetlerden. Üç tip harcama var yani. Cari harcamalar, transfer harcamaları, bir de yatırım harcamaları. Şimdi konumuz öğretmen maaşları, bir tür personel gideri. Dolayısıyla cari harcamadır. Fakat tüm bunların yanında eğitim alanındaki cari harcamalar bir başka başlığı hak eder. Evet, ilk bakışta öğretmen maaşları devletin bir cari harcaması gibi görünür ancak eğitim alanındaki cari harcamaların faydası insana dönük yatırım gibidir ve faydası bir yıldan uzun sürelerde edinilir. İşte bu yüzden öğretmenlere verilen paraya cari harcama denmez. Ona özel bir isim verilir ve kalkınma carileri denir.
Kamu maliyesi alanında doçent Ayşegül Durucan ve Fatma Pınar Eşsiz, Türkiye'de kalkınma carileri ve ekonomik büyüme arasındaki ilişki başlıklı bir makale yayınlamışlar. Orada kalkınma carileri şöyle tanımlanmış.
Kalkınma carileri olarak adlandırılan bu harcamalar, cari harcamalar kapsamında yer almalarına rağmen faydaları yapıldıkları yılla sınırlı olmayan, etkileri gelecek dönemlere yayılan eğitim ve sağlık hizmetlerine yönelik harcamalardır. Etkisini özellikle beşeri sermaye üzerinde gösterdiği için uzun dönemde ekonomik büyümenin tetikleyicisi olarak kabul edilirler.
Yani ilk bakışta alelade ve verimsiz bir harcama gibi görünür, tasarruf edilmesi gereken bir kalem gibi görünür ama diğer cari harcamalardan farklıdır kalkınma carileri. Şöyle örneklendireyim. Sen öğretmenin maaşını tırpanlarsın, bir iki yıl gibi kısa vadede tasarruf ettiğini zannedersin, hatta vergi mükelleflerinin de gözünü boyarsın, bakın nasıl tasarruf ediyoruz diye. Ama beş on yıl sonra, belki de daha uzun sürede bizim öğretmenler neden bu kadar niteliksiz demeye başlayıverirsin. Çünkü öğretmenin durumunu gören parlak beyinli gençler öğretmen olmak istemezler. Öğretmenlik istenmeyen bir mesleğe dönüşür ve vasat düzeyde bir eğitimle öğretmen oluverirsiniz. O yüzden derler ki eğitime yapılan cari harcamaların yatırım harcaması etkisi vardır. Çünkü sonuçlarını kısa vadede değil uzun vadede görürsünüz, tıpkı yatırım harcamalarında olduğu gibi. Bu harcamalara katlanmazsanız beşeri sermayenizi kaybedersiniz. Yani niteliksiz bir topluma dönüşürsünüz. Öğretmene kör kuruşu çok görürseniz toplumun nitelikli beyinleri öğretmen olmak istemez. Siz de çocuklarınızı emanet edecek nitelikli öğretmenler aramaya başlarsınız. Eğitim böylece kamusal özelliğini kaybeder ve eğitimin tüketiminde rekabet başlar. Yani nitelikli eğitim ve niteliksiz eğitim diye ikiye ayrılır eğitim. Tüketiminde rekabet olan böyle bir hizmeti de parası olan satın alınabilir. Parası olmayan hizmetten faydalanamaz. Daha doğrusu aynı nitelikteki hizmetten faydalanamaz. Sonuç, toplumun yoksul kesimleri nitelikli bir eğitimden uzak kalır. Halbuki nitelikli eğitime en çok ihtiyaç duyan kesimler yoksullardır. O yüzden özellikle eğitim ve sağlıkta üçün beşin hesabı yapılmaz. Bu harcamalar sosyal niteliklidir ve buradaki cari harcamalar bile yatırım harcaması etkisini gösterir. Faydasını uzun yıllar hissedersiniz. İyi bir ilkokul öğretmeni hayat boyunca unutulmaz. Öğretmen hayatın küçük bir noktasına değer ve hayatı değiştirebilir. Benim önerim öğretmen maaşlarının dört beş bin dolar seviyesinde olmasıdır. Çüş artık demeyelim, şöyle düşünün. Türkiye Cumhuriyeti Devleti daha önce edindiği iç ve dış borçlara iki bin yirmi beş yılında bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L faiz ödeyecek. Yaklaşık iki trilyon bakın.
Çalıştırdığı öğretmenlere de ödeyeceği faizin yarısı kadar para verecek. Boş verin faizin yarısı kadar değerli olabilsinler. Sırf kur korumalı mevduatın kamuya yükü dokuz yüz milyar T L kadar. Bakın öğretmenlere verdiğiniz para kadar kur korumalı mevduatın yükü var. Diyelim ve bitirelim. Daha uzun konuşulur da bu bölümde bu kadar yeter. Ama şunu söyleyeyim. Öğretmenler ekonomik talepleri kadar politik talepleri de olması gereken bir meslek grubudur. Zira entelektüel kabiliyeti olan bir tabakadır. Onların toplumsal talepleri kendi maaşları kadar asgari ücretliyi, emekliyi savunduklarında etkili olur. Eğer asgari ücrete zam yapıldığında bu da öğretmenin gözüne batarsa, ki battıklarını görüyorum sosyal medyada bazen, hademe kadar maaş alıyoruz falan diye isyan ediyor bazen özel okul öğretmenleri, ki doğru söylüyorlar ama böyle söylememek gerekir. Yarın hademenin de gözüne öğretmen maaşı battığında hademeye kızamayız. O yüzden öğretmenler geniş emekçi cephenin bir parçası olduğunu hissetmeli ama bu geniş emekçi cepheye karşı sorumluluk da hissetmeli. Sadece maaş meselesi değil, öğretmenler ekonomik talepleri kadar politik talepleri de olması gereken bir meslek grubudur. Çünkü bir entelektüel sorumlulukları vardır. Şu rezil müfredata da ses çıkardıklarında mesela ekonomik talepleri daha güçlü olacaktır. Cehle karşı savaşan ordumuza bin selam diyerek bitirelim. Öğretmenliği seviniz, kutsal bir meslek. Bu mesleğin itibarını iki paralık ettiklerine bakmayın. Yeniden toparlanacak ve öğretmenleri baş üstünde tutan bir toplum yaratacağız. Benden bu kadar. Hadi eyvallah.